Durun.
Başlayayım mı? Merhaba, ben Nuri Çamoğlu, emlak danışmanıyım. Bugün size Kuşadası'nın en gözde semtlerinden, mahallelerinden Değirmendere'de süper lüks bir dubleks daireyi tanıtmak istiyorum. Dairemizin girişinde geniş bir vestiyer var. Dairemizde her şey en kaliteli malzemeyle üretilmiş. Girişte bir banyomuz var. Ondan sonra ve girişte sağ tarafta geniş bir harika manzaralı bir salonumuz var. Salonumuzun yanında bir kapalı mutfağımız var. Oldukça geniş ve önünde son derece geniş bir balkonumuz var. Balkonumuzda deniz manzarasını ve doğa manzarasını fevkalade görebiliyoruz. Ve gene burada iki odamız var. Odalarımız son derece geniş ve aydınlık. Bir tane soyunma odası ve ebeveyn banyosu var evimizde. Evimizin bütün odaları aydınlık. Hepsi de güneş görüyor. Şimdi evimizin üst katına çıkıyoruz. Evimizin üst katı da son derece ferah, geniş. Solda bir odamız var. Terasımızda bir adet ardiye odası, iki adet ardiye odası var. Ve şahane bir manzara, şahane bir teras.
Bu güzel dubleks daireyi görmeden herhangi bir daire almamanızı tavsiye ediyorum. Mutlaka burayı görün.